No girl can't tell me about my mother. 16 shots we go longer than a ladder. Them no fit talk about the real dandada. Put body in a pot, them a gun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here it's safe, everybody need hammer. 16 shots we go shot at any bladder.
Herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Videonun tamamını izleyin, sistemleri anlamanız ve kazanç sağlamanız için çok önemlidir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalın topluluk bölümünde beğeni atmayı unutmayın. Orada da paylaşımlar var arkadaşlar. Kazanan üyelere gönderilen ve genel paylaşımlar da orada yapılıyor. Kazanıyoruz, kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Son olarak kanalın devamı için arkadaşlar YouTube'da her videonun altında reklam uygulaması sitesi var. Reklamın ne olduğunu bir işte önemi yok. Siteye sadece arkadaşlar site veya uygulama çıkıyor. Bir kere tıklayıp kapatırsanız bu da kanalın ilerlemesi için yardımcı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kale tahmini, günlük tek maç tahmini efsane bir şekilde kazanmaya devam ediyoruz. Rekorları alt üst ettik. Her gün düzenli kazanç için güzel bir sistemdir. Kale tahmini nedir? Kasa kontrolü nedir? Geçmiş paylaşımlarda ve açıklama kısmını okuyarak ve videoları dinleyerek anlayabilirsiniz arkadaşlar ve her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Videonun bir önceki her kazanmış video bir önceki videodan da gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda harika rekorlar kırdık, kırmaya devam ediyoruz. Bu kanal normal bir tahmin kanalı değil, kazanç sistemi kanalıdır. Öncelikle bunu anlamanız gerekiyor. Tahminler direkt olarak oynanmaz ve kayıpsız kazanç sistemi olarak oynanır. Günden güne bir ay veya haftalık veya 15 gün kazanç sağlayabilirsiniz. Hayatınızı düzene sokmak için en uygun üyeliktir arkadaşlar. Günlük tek maç kasa kontrol yöntemiyle her zaman kar elde edebilirsiniz. Kurallara uyarak 90 dakika süre boyunca ayırarak bir maça kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir şekilde oynamadan günlük düzenli kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da kurallara göre çok uygun Kurallara uymanız için arkadaşlar. Açıklama bölümündeki genel bilgileri okuyarak da topluluk bölümünden de geçmiş videolardan elde edilen kazançları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi başladı bildiğiniz gibi. Bu üyelikte de çok büyük rekorlar kırdık. Geçmişte de ve şu anda da Cuma'dan bu yana çok rekorlar yine kırmaya başladık. Her günü daha iyi, daha güzel şekilde kazanç sağlanıyor arkadaşlar. Onları da kontrol edebilirsiniz. Onda da zaten büyük rekorlar kırıyoruz. Olasılık kombinasyon bildirilmesi de arkadaşlar, bilgilendirmesi de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Videolarda da zaten bahsediyorum. Olasılık kombinasyon sistem belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Örneğin 8-12 maç arası tahminler ve üçlü kombinasyon, iki tane sabit bir tane farklı şekilde olacak şekilde kombine yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında dörtlü kombinasyonda da 3 sabit bir farklı olarak kombinasyon yapıyorsunuz. Beşlide de aynı şekilde 4 sabit bir farklı, her zaman bir maç farklı oluyor arkadaşlar. Sistem başarısı üyeler için %99,6 olan tahminleri üyelere veriyoruz arkadaşlar. Üyelere gönderiyoruz. Bu yüzdenin altında olan tahminleri YouTube kanalında verilmektedir arkadaşlar. Tabii ki yüksek çıkanları da çok sayıda yüzlerce video var. YouTube kanalına attığımızda var arkadaşlar çok. Zaten rekorlar başka türlü kırılamaz. Net olarak arkadaşlar buradaki tahminler ve üyelerin tahminleri aynı değildir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, maçlar hiçbir şekilde orana, takım analizine ve takım istatistiklerine bağlı değildir. Hiçbir şeye bağlı değildir. Yıllar boyunca uğraş verdiğim kendi hesap sistemim ile yapılmaktadır. Her takım yeni bir sistem ve çalışmayla sahaya çıkıyor. Bu nedenle de takım istatistikleri, oran analizleri yanlış bir yönlendirmedir. Dünya da bu şekilde bahis olarak herkesi kandırıyor arkadaşlar. Sistemler ona göre kurulmuştur. Bunu da ek olarak asla unutmayın. Dünyayı bas kazan bas kaybet sistemiyle yönetiyorlar arkadaşlar. Örneğin kasanızda 1000 TL'de olsa, 100 bin TL'de olsa kasanız maksimum 3'e katladıktan sonra kasanızı tamamen kaybedersiniz. Çünkü oyna oyna hiçbir sorun yok arkadaşlar. Sonu yok ve kazanç sağlamanın ihtimali çok düşüktür. Bir yukarı bir aşağı gidersiniz. Hiçbir şekilde arkadaşlar olduğunuz yerde sayarsınız. Ondan sonra da bütün kazanızı kaybedersiniz. Sistem bu şekilde. Bu sistem de arkadaşlar tamamen yanlıştır. Bunu da ek olarak söylemek istiyorum. Kaybı geri almak istersiniz, oynarsınız arkadaşlar.
Bu sefer bütün kasanızı kaybedersiniz. Bu nedenle kasanız 100 milyon dolar da olsa o kasayı kaybedersiniz arkadaşlar. O kasa bitecek çünkü devamlı oynuyorsunuz. Bu sistem tamamen yanlıştır. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan yüksek kazançtır. Hayatınız boyunca neden dünyada bu çok az yüksek kazanç sağlayan kişiler? Nedeni de açıktır arkadaşlar. Ben çok duydum. Milyonlarca kişi ben şimdiye kadar milyon verdim ama bir kere işte milyonu bırak 100.000 TL bile kazanamadım derler. Neden? Çünkü oynadığınız yöntem yanlış ve ne olursa olsun kaybedeceğiniz kesindir arkadaşlar. Kazanırım diyen kişiler bile bir yukarı bir aşağı 5 aşağı iniyor arkadaşlar. Bir kazanıyor 5 veriyor. Yani arkadaşlar hiçbir şekilde kazanç o şekilde sağlanmıyor. Oynadığınız sistem yanlış. Bir kombine oynuyorsunuz. Basıyorsunuz parayı gidiyor. Tekrar oynuyorsunuz. Tekrar oynuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ne oluyor? Ver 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 ver. Devamlı zaten kayıp oluyor. Kazanç sağlasanız da onu da geri veriyorsunuz arkadaşlar. Sistemler arkadaşlar, sistemlere dahil olup her zaman kazanabilirsiniz. Üyelikler arkadaşlar yenilendi biliyorsunuz. Kale tahmini üyeliği, olasılık kombinasyon sistemi üyeliği, çılgın oran üyelikleri arkadaşlar tamamı yenilendi. Artık özel bir sisteme bağlı. Artık hiçbir şekilde de yenileme yapmıyoruz. Kendini yeniliyor ve geliştiriyor artık. Ona göre de ayarladık arkadaşlar. Kazanç sistemine dahil olmak için arkadaşlar kale tahmini haftalık üyeliği 2500 TL'dir. Biraz evvel zaten bahsettim sistemden. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar ilk hafta sistem yeni olduğu için kampanyalı. Aynı şekilde arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi kampanya olarak da 4000 TL'dir arkadaşlar. Ondan sonraki haftalar normal 10.000 TL'den olasılık kombinasyon sistemi devam ediyor. Kazançları zaten görüyorsunuz, kombineleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağlanıyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar çılgın oran üyelikleri yenilendi. Onlarda çok büyük değişiklikler yaptık ve şu anda efsane şekilde devam ediyor. Çılgın oran üyelikleri arkadaşlar yüksek kazanç sağlamak için geliri yüksek olan kişiler içindir. Ondan da zaten yüksek oranlı yüksek kazançlar sağlandı. Topluluk kısmından kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar haftalık çılgın oran üyeliği seviye 2 olarak 15.000 TL'dir. Çılgın oran seviye 1 olarak da arkadaşlar 25.000 TL'dir. Çılgın oran kazançları YouTube kanalında bulunan topluluk bölümünde kontrol edebilirsiniz. Zaten arkadaşlar YouTube kanalında da bunu kanıtladım. Skor tahminleriyle ve yüksek oranlı gol bahisleriyle kanıtladım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu Nasıl söyleyeyim size? Seviye 2'de arkadaşlar sadece gol bahisleri var. Onun dışında seviye 1'de skorlar da var. Yani arkadaşlar skorlar dahil. Onda bütün hepsi, bütün sonuçlar var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen sadece o dakika kasanız varsa üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Yüzlerce kanıt videosu YouTube kanalında var sadece. Yarın üye olacağım, maaşımı üye olacağım, alınca üye olacağım, bir hafta sonra olacağım, arkadaşımdan para bekliyorum, üye olacağım şeklinde bu şekilde arkadaşlar rahatsız etmeyin lütfen. Yazacağınız zaman arkadaşlar hazır olun. O an başlamak için arkadaşlar üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Başlıyorsunuz arkadaşlar. Toplamda bu sistemlere 13 yılımı verdim. Deneme ve geliştirme için sadece işim bu değil. Ben maç yorumcusu değilim arkadaşlar. Maç tahmincisi hiç değilim. Ben veri bilimciyim. Benim işim matematik. Şu an tüm o okullara matematik için yepyeni bir basit anlaşılır bir sistem kurdum. İşte ortaokuldan üniversiteye kadar inşallah kabul edilirse onu sunacağız arkadaşlar. O da kabul olursa buradan sizlere Allah nasip ederse bilgisini de vereceğim arkadaşlar olursa. Onun dışında da arkadaşlar farklı çalışmalar yapıyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman devamlı kazanç sağlamak için söylediklerimi lütfen dikkate alın. Sabahtan akşama kadar devamlı maç oynamak, devamlı kaybetmek anlamına gelir. Bunu da asla unutmayın. Günlük tahminler dışında kazanç veya kayıp olsa da arkadaşlar asla günlük bahis yapmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi lütfen arkadaşlar beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Reklama arkadaşlar tıklayın. Sadece reklama tıklayın. Site veya uygulama açılsın. Onu da kapatın. Bu da kanalın ilerlemesi için yardımcı oluyor artık arkadaşlar.
Son olarak arkadaşlar oynadığınız tahminleri Türkiye'de bulunan yasal bayilerden oynayın. Herhangi bir yasal siteden de olur, sokak bayisi de olur. Neden mi arkadaşlar? Türkiye tabii yurt dışında olanlar, Avrupa'da olanlar kendi sitelerinden oynuyorlar ayrı. Ama Türkiye'de olanlar Türkiye sitesinden yani yasal olan bayilerden oynasın. Nedeni arkadaşlar, güzel kazandığınız zaman belirli süreden sonra ödemiyor arkadaşlar, karşılıklı kapatıyor. Çoğu kişi de böyle mağduriyetten bir daha oynamama kararı aldı. Çoğu sitede bunu yapıyor. Karşılaşmamış olabilirsiniz. Karşılaşanlar çok var arkadaşlar. Karşılaşmadıysanız arkadaşlar daha önceden onların sitesinde oynadığınız rakamı geçmemiş. Yani siz hala şu anda o sitede zararda olduğunuz için Eğer ki siz kazancı yüksek yaptığınız zaman site size para ödemeye başladığı zaman siteden, yani kasasından para çıkmaya başladığı zaman sizin kasanız ne oluyor arkadaşlar? Artıya geçiyor. Artıya geçince de karşılıklı kapatıyorlar arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde zarar etmelisinler diye böyle bir şey yapıyorlar. Bunu da ilaveden söylemek istedim. Değerli arkadaşlar, önemli olan her zaman yüksek kazançtır. Yani oynadığınız az miktardaki veya çok miktardaki paranızı bir maça oynuyorsunuz. İşte bu oynadığınız maç geliyor gelmiyor, geliyor gelmiyor ve yerinizde ya sayıyorsunuz aynı kasayla geri geliyor ya da bütün kasanızı kaybediyorsunuz. Çünkü arkadaşlar oynadığınız sistem yanlış. Sürdürülebilir her zaman kazanç sağlaması için sistemler, kale tahmini ve olasılık kombinasyon sistemi buna göre aynı şekilde seri devam ettiği zaman zaten çok iyi kazançlar sağlanıyor. Örneğin haftada 2 tane 3 tane zaten yüksek kazanç sağlandığı zaman bütün haftayı kurtarmış oluyorsunuz. Sadece günlük bütçenizi aşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Belirli bütçeniz oluyor günlük. Onu aşmayıp o şekilde devam ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün için 8 tane yine tahmininiz var. Olasılık kombinasyon sistemi şeklinde oynuyorsunuz. Bunun bilgilendirmesini zaten yaptım. 2 sabit, bir tane farklı olacak şekilde. Aynı şekilde yapacağınız kombinasyon 4'lü, 5'li, 6 nasılsa ona göre arkadaşlar bir tanesi farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, deplasmandan okumaya başlıyorum ve tahminleri. Arkadaşlar bugün için Duisburg karşılaşması var. 15'te 2.5 üst karşılaşması. Arsenal karşılaşması 16'da arkadaşlar 2.5 üst. Udinese karşılaşması 16'da 2.5 üst. Zenit karşılaşması 16.30'da 2.5 alt. İstanbulspor karşılaşması 17'de 2.5 alt. Mirandes karşılaşması 19.30'da karşılıklı gol yok. Trabzon karşılaşması saat 20'de 2-3 gol ve son tahmin Almeria karşılaşması 22.00'da arkadaşlar 2-3 gol şeklinde söylediğim gibi tahminleri öyle şekil yapabilirsiniz. Örneğin son 2 günde yüksek kazanç sağladık arkadaşlar ve Cuma'dan bu yana hiç şu anda olasılık kombinasyonunda başarısız olan gün yok. Tabii ki arkadaşlar her zaman söylediğim gibi üçlü kombinasyonun toplam değeri 5000 TL. Yani oynadığınız kuponlar 5000 TL tutuyor arkadaşlar. Dörtlü kombinasyon da aynı şekilde. Tabii ki bu sizin tercihiniz. Her zaman ikisini oynamakta tabii ki yüksek kazanç için önemli. Bunları da arkadaşlar söylüyorum ki bazı arkadaşlar diyor işte 400-400 basmışsın, işte 3000 kasa yapar, 7000 kasa yapar vesaire. Yani zaten arkadaşlar kasalar bu şekilde. Zaten onları otomatik biz şey yapıyoruz, kaydediyoruz nasıl olduğunu.
Ona göre sizlere burada paylaşım yapıyoruz. Zaten eskiler de bilir ne kadar büyük kazanç sağladığımızı bu sistemde. Şimdi yeni sistemde de zaten bir hafta oldu. Cuma'dan bu yana sizlere zaten rekor olacak demiştim. İki kere üst üste rekor yaptık. Üçüncü rekorumuz da biliyorsunuz ki tekten direkten döndü. Ama tabii ki yine yüksek kazanç, güzel kazanç sağlandı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.